Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aile düzeni içerisinde karı kocalık ilişkilerinde bir talimat veriyor. Karı kocalık ilişkisinde kadının görevinin sınırları hakkında konuşuyor. Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bir baba şefkatiyle konuşan peygamber olarak görür dinlersek bu aile huzurumuz olur. Hayır. İşte bugünkü anlayışa göre bakarsak akıbetimiz neuzubillah kötü olur. Okuyalım Hafız Efendi.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir erkek karısını yatağına çağırır da karısı gelmez ve erkek ona dargın olarak gecelerse melekler o kadına sabaha kadar lanet ederler. Buhari ile Müslim'in bir başka rivayeti şöyledir. Kadın geceyi kocasının yatağını terk ederek geçirirse melekler sabaha kadar ona lanet ederler.
Evet, gayet açık. Buradaki yatağına çağırmak cinsel ilişkiye davet etmektir. Kadının bunu reddetmesi iki şeyden olabilir. Bir, kadın rahatsızdır. Tıbben geçerli bir özrü vardır. Griptir, hastadır, makul özürleri vardır. Asla ve kata vebale girmez. Dinimiz namaza bile oturarak kıl diye izin veriyor da böyle bir şey için günah yazar mı? Hayır. Buradaki konu nedir? Kadın kendisine muhtaç olduğunu hissettiği erkeği gizli bir yöntemle edeplendirmeye çalışıyor. Yani cezalandırıyor, protesto ediyor. Aklı başına gelsin diyor. Burada kadının böyle bir uygulama yapması, hadi işine bak gibi bir ifade kullanması, erkeğin yarın sokakta sorunlu olarak dolaşması demektir. Halbuki kadınlar erkeklerin bekçileriydiler, güvenceydiler. Bir kadın kendisi kadar erkeğinin de bekçisidir. Erkeği bu noktada yanlış yollara doğru sevk edebilecek bir cezalandırma sistemi Müslüman bir toplumda ahlak kayma nedeni olabilir. Bu bir toplum sorunudur.
Bu topluma böyle bir sorun kasten evdeki nikahlı beraberliğe rağmen böyle bir sebebiyet oluşturmak meleklerin lanetine sebep oluyor. Meleklerin bir insana lanet etmesi ne demek? Yani Allahu Teala bundan razı olmadı. Allah bu işe gazap etti desek bu anlaşılmıyor mu zaten? Anlaşılıyor. Ama meleklere bile bir tür rahatsızlık veriyor bu demek ki. Bu hadis-i şeriften ne anlıyoruz? Bir, şunu anlıyoruz. Biz yatak odası müstehcen filan diyoruz ama melekleri ilgilendiren bir konu bu. Çünkü yatak odaları insanlık demektir. İnsanların huzur kaynakları demektir. Yatak odasındaki her sorunlu dakika, saat, her sorunlu gece sokağa yansımış sorun demektir. Ümmeti Muhammed merhem süren bir ümmet değildir. Sorunu ciğerlerden halleden bir ümmettir. Onun için Allahu Teala zina etmeyin buyurmuyor da ne buyuruyor Kur'an'ında? Yaklaşmayın zinaya diyor. Sorun ciğerlerden hallolsun diye. Burada çıkan yaraya krem sürmek çok kolay. Ama o yarayı oluşturan kandaki sorunu çözmek, ciğerlerden çözmek İslam'ımızın, Kur'an'ımızın metodudur. Eğer bir kadın meşru bir özrü ki olur, Allah-u Teala onu asla gazap etmez. Ama bunu sistematik bir şekilde erkeği adam etme, erkeği cezalandırma gibi bir yönteme başvurursa, ucu riskli bir noktaya doğru giden bir protesto çeşidi kullandığı için kadın, ta göklerdeki meleklere varıncaya kadar üzerine lanet inecek bir iş yapmış olur. Peki kadın bunu yaptığında kafir mi olmuş olur da melekler lanet ediyor? Asla. Hayır, hayır, hayır. Bu kelimeyi kullanamayız. Peki kadın bir daha tövbe edemeyeceği büyük günah mı işlemiş olur? Tövbe edilemez bir günah yoktur. O geceki yanlışını öbür gece düzeltme imkanı var. Gündüz düzeltme imkanı vardır. Bu tedavi olabilir bir hastalıktır. Bugün dünyada zinanın ya da haram ilişkilerin helal olan ilişkilerden daha kolay hale gelmesi şeytan açısından çok önemli bir başarıdır. Nikah ve helal her zaman haramdan daha kolay olmalı. Burada bir küçük bir nokta gibi duruyor kadının bu protestosu.
Ama bu küçük nokta neticede toplumun huzursuzluk kaynağı olarak karşımızda duruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten lil alemin olarak geldiği için her iki tarafa da adil bir şekilde hükmediyor. Her iki tarafı da adaleti ile hizaya getiriyor. Aslı söylüyor, doğruyu söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. 284. hadis-i şerife geçebiliriz.
Hocam bu hadise geçmeden önce kadın erkek eşini davet ettiği vakitte teklifine olumlu cevap vermemesi için birincisi hastalık söylediniz.
Efendim.
İkinci madde zikredilmedi de neydi acaba?
İkinci madde değil yani meşru bir özür. Hastalık olur. Kadının özel günleri olur. Kadın yorgun olur. Rahatsız olur. Bir de özellikle bu tip sorunları yaşayan aileler muhakkak bir jinekolog hanımefendi doktoruna başvurup, yani doktora başvurup aile içindeki böyle bir ilişkinin dengeli nasıl olacağını sormalıdırlar. Buna doktor karar vermeli. Mesela kadının da erkeğin de bir kapasitesi vardır. Mide kapasitesi olduğu gibi, herkesin bir uyku saati olduğu gibi bunda da bir sorun olabilir. Erkek bunu takdir edemiyor olabilir bir noktada. Kendisine obur düşünceye kaymış olabilir erkek. Kadın aşırı gittiğini erkeğin düşünebilir. Bir doktora müracaat edilmesi uygun burada. Yani ne dinen ne de kanunen bu kadının senede şu kadarki hakkıdır, erkeğin şu kadarki hakkıdır diye gramajla, matematiksel bir rakamla takdir edilemez. Yani bünye meselesi bu. Bunun ortalamasını tıp bulur. Doktor der ki şu kadarı senin bünyen kaldırır, bu kadarı kaldırmaz. Erkek de kendisine ona göre çeki düzen verir. Eğer erkek veya kadın bir doktor uyarısı aldıysa, yani bir arkadaş doktor değil, tıbbi rapor yazan bir doktor, uzman bir doktor bir tavsiyede bulunduysa kadına, bundan fazlasında sen kendine dikkat et dediyse, bu noktada özellikle erkeğin daha fazlasını istemesi zulümdür. O zaman kadının itirazı meşru bir itirazdır. Bunu da kim karar etmeli? Doktor karar, uzman doktor karar etmelidir.